Bitcoin tüm zamanlarını yapmasının hemen arkasından bütün herkes sevinç nidaları atmaya başladı. Bitcoin işte ve tüm zamanlarını yaptı, uçuyoruz kaçıyoruz. Ben işte bu genel olarak yatırımcıların bu konuyla alakalı neden sevindiğini tam olarak anlamış değilim değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü altcoin'lerin çoğuna baktığınızda hala etkisiz eleman gibi. Gerçekten alt. Yani altlarda, zeminlerde, diplerde. Bugün Doge, Shiba'ya, Bonga herhangi bir altcoin'e baktığınızda şu an popüler olarak isimleri hani gündemde olan kripto paralardan bahsediyorum. Hadi onları geçtim. Ethereum'a baksın. Yani Ethereum bile şu an iki bin beş yüz dolar seviyelerindeyken Bitcoin'in yüz dokuz bin dolar olmasına insanlar neden seviniyor? Şimdi bu aslında bambaşka bir videonun konusu olması gerekiyor aslında. Bunu birazcık daha detaylandırmamız gerekiyor ama ben bu videoda size daha farklı olaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Twitter hesabımızdan gelen geri bildirimlerden dolayı da çok çok teşekkür ederim. Daha takip etmediyseniz şu an ekranda görmüş olduğunuz hesabı takip etmeyi sakın ola sakın unutmayın. Oradan sizlere detaylı bir şekilde bütün olayları mümkün oldukça hızlı bir anlatımla anlatmaya çalışıyorum. Videolarımızda da genel olarak bu olayları sizlere yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün bir para basımı oldu. Tether yine milyon dolarlık U S D T'lerine bastı ve piyasaya sürdü. Bu basımın hemen arkasından yatırımcılarda şu olay oluyor arkadaşlar. Diyorlar ki evet bu adamlar bu parayı bastıysa demek ki bunu piyasaya sokup kripto paralara paralar kayacak. Şimdi baktığınız zaman aslında bu olay yüzde elli elli olarak düşünebilirsiniz. Ama en başta düşünmeniz gereken olaylardan bir tanesi talebi karşılamak için bunu koyuyor olabilirler. Bakın bu yerel para biriminden U S D T'ye geçilecek diye söylemiyorum. Kripto paradan U S D T'ye geçecek diye söylüyorum. Çünkü ani bir satış baskısı yaşandığında, ani fiyatlar dibe doğru gitmeye başladığında ve yatırımcılar U S D T'ye yani stabil coin'e geçmeye başlamasının hemen arkasından tabii ki de piyasada bir talep oluşacak. Eğer bu talebi karşılayamazlarsa o bir dolarlık stabil coin stabilliğini bozuyor ve sıfır nokta dokuz sıfır sekiz U S D C gibi olaylar yaşanıyor. Olayın aslında bu tarafından bakmanız gerekiyor. Piyasalar aslında büyük bir düşüşe mi hazırlanıyor diye düşünmeniz gerekiyorken piyasalar tüm zamanları boğa, o bu şu bu yapacak gibi olaylara doğru eviriyorsunuz. Zararda olduğunuzdan dolayı belki bunu görmek istemiyor olabilirsiniz ama dikkatinizi vermeniz gereken başlıca yerlerden bir tanesi bu olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bitcoin şu an bu video çekilirken yüz dokuz bin altı yüz otuz dokuz dolar seviyelerinde. Peki altcoin'lere baktığınızda ne durumda? <laughs> Herhangi bir yükseliş gerçekleştirmedi. Yani şu an altcoin'lerin uçup kaçıp gitmesi gerekiyordu. Neden gitmiyor? Tabii ki de Bitcoin dominansından kaynaklı olaylardan dolayı gitmiyor. Yani aslında piyasa şu an daha belli başlı olaylara hazır değil. Yani biraz önce anlatmış olduğum U S D T olayındaki gibi ikinci anlatmış olduğum olaydaki olaydan bahsediyorum. Demek ki piyasalar küçük bir düzeltmenin eğilimin içerisine girmeye hazırlanıyor arkadaşlar. Bugün Twitter hesabından da sizlere bir ufak paylaşım gerçekleştirdim.
Yani bir o yüzde on beşlik bir düzeltmenin muhakkak gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir şey sürekli böyle tepelere doğru yükselemez. Ve baktığınız zaman Bitcoin kazanç oranlarına ve işte e, kar oranlarına çok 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 yükseldi. Piyasanın korku endeksi çok yükseldi, dominans çok yükseldi. R S, bakın her şey yükseldi. Her şeyin yükselmesi demek aslında büyük sıkıntıları bize getiriyor anlamına geliyor. Belli başlı düzeltmeleri yaptığında sizlerin aslında korkmamanız lazım. Tabii ki de nereden aldığınız çok önemli. Şu an alımlara yapmaya başladıysanız büyük ihtimalle yine bu korku panikle siz böyle elinizdeki malı komple boşaltmanın içerisine gireceksiniz. Ama işte asıl tehlikeli olay da o andan itibaren başlıyor. Eğer elinizdeki malı başka birine kaptırırsanız arkadan izlersiniz, bakarsınız, böyle pıs pıs kalırsınız. Şu an için bu konularla alakalı sizlere anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa Twitter hesabımızdan, yorumlardan, paylaşımlardaki yorumlardan veya mesajlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.